Meryemin mutfağından hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek tarifi nasıl yapılır onu anlatacağım. Dilerseniz yapım işlemine başlayalım. İlk olarak derin bir kasemizin içerisine 3 adet yumurtamızı ilave edelim. Yumurtamız köpürene kadar çırpalım. Yumurtalarımız güzelce köpürdükten sonra üzerine 1 su bardağı şeker ilave edelim. Şekerimiz eriyene kadar tekrardan çırpalım. Üzerine 1 su bardağı soğuk süt ilave edelim. Tekrardan çırpmaya devam edelim. 1 su bardağı sıvı yağ ilave edelim. 2 yemek kaşığı kakao ilave edelim. Tekrardan güzelce çırpalım. Çırpma işlemini bitirdikten sonra hazırladığımız iç harcımızdan 1 su bardağı kaldıralım. Daha sonradan üzerine 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı unumuzu ilave edelim. Tekrardan karıştıralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ölçülerimiz değişebiliyor.
Hazırlamış olduğumuz iç malzemesini yağlamış olduğumuz tepsimize ilave edelim. 175 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika pişmeye bırakalım. Fırınımızdan çıkarttıktan sonra kekimizi bir su bardağı ayırdığımız sosumuzu üzerine ilave edelim. Daha sonradan dilediğimizce süsleyebiliriz. Servise hazır ıslak kekimiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.